Bugün sizlerle Barry oynuyoruz. Barry Prison. Neyse oyna kolay. Üçüncü şahıs. Tamam. Başlayalım. Oyunu ben artık ezberledim arkadaşlar. Oyun çok kolay bana göre. Aç şurayı aç. Kır kır kır. Hadi hadi. Daha çok işimiz var arkadaşlar Barry oyununda. Biliyorsunuz siz. Bir de güncelleme geldi. Barry'nin kafasına indireceğim sopayı. Düştüm. Barry'nin kafasına elimdeki şeyi indireceğim. <clears throat> Gel Barry gel. Gel gel bili bili gel gel. Gel bili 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 bir. Gel bili bili Barry. Barry, Barry'e ne yaptım be? Barry'i baga soktum. Ya Barry sen beni ta oradan nasıl görüyorsun? Dört gözün mü var kardeşim senin? Oyunu bozmuşlar. Kafana indireceğim. Ha. Neyse boş ver boş. Tam arkamda, tam gaz arkamda. Barry'e vuruyor. Barry atlayabiliyor muydu? Barry'i baga sokacaktım ya. Eskiden baga sokuyordum onu böyle. Bir güzel bak. <laughs> Baga sokup gidecektim ama. Eskiden burada zombiler vardı. Kaldırmışlar ha. İlk oyun güncellendi. Oh, az kalsın düşüyordum ha. Korktum bir an. Arkadaşlar çok da eğlenceli. Ay geldi. Başladık yine. Asil sarsam mega asil açtık. Hadi hadi. Hadi hadi. Lan nasıl?
Azıcık daha yürüsem pişmiş tavuk oluyormuşum. Aa, en sevmediğim yere geldik. Bir de burası zor modda ne zor oluyor. Burada da o taşlardan geçiyor. Ay bir de öbür videoda part ikisini oynayacağız arkadaşlar. Zor mod oynayacağız. Buradan veya buradan taş gelecek. Adam uçma hilesi açmış ya. Hi. Bu da bu da. Artık enerji içeceğim. Burası benim için en kolay yer arkadaşlar. Burada eskiden çok noob'dum ha. O kadar öyle bir öyle değil, öyle bir böyle noob'dum ki. En sona geliyordum, ölüyordum, sinir oluyordum. Barry'i hep bırakıyordum. Ama artık bana çok kolay. Neyse, atlayalım. Hoba. Şuradan <clears throat> açalım şurayı arkadaşlar. Alalım. Artık oyunu ezbere biliyorum he. O yüzden çok kolay geliyor. Bir de belki param falan olursa Robux'um satın alırım şunlardan ha. Kaç Robux bunlar? Uzaylı bir V I P kart gerekiyormuş bunlar için. Üf ya. Ah, en, en kolay yerlerden biri. Eskiden çok gıcık olduğum bir yer vardı. O eski biraz geliştirmiştim kendimi arkadaşlar. Ve o enerji içecekleri yeri geçmiştim zar zor da olsa. Ama en gıcık olduğum yer diye biri var. Orayı söyleyeceğim size. Orası da bu vanalı yerden sonra geliyor galiba. <clears throat> Neyse geçelim. Hadi bakalım. Deme takalım. Aa! İyi. Vıdı vıdı. Bak vıdı vıdı oldum işte. Ne oldu işte? Vıdı vıdı.
Vudu vudu. Hı. Allah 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 Allah. Anıldığı yere geldik. Attı şuraya. Birincisi tamam. İkincisi de tamam. <clears throat> Son bir tane kalmış zaten. <clears throat> Üç tane mi yapıyorduk? Ben dört tane yapıyorum sanıyordum. Bir, iki, üç. Hakikaten üç taneymiş. Of. <coughs> Şimdi en sevmediğim yere geliyoruz. Paralar hazır düşmüşken şu paraları da toplayayım. Aa, yine düştüm. Niye? <coughs> Ay. Aa bakın en, eskiden en gıcık olduğum yer. Burada sessiz olacağım. Çünkü hala düşebiliyorum. Hadi bakalım. Demek takalım. Yoldan gel. Bakın demiştim düşüyorum. Sessiz. Ye, bitirdim. En kolay yerlerden biri. Aa, en güzel yerlerden birine geldik. Bak kafana hamburger indirmek yerine bunu indiririm ha. Bir de yüzüme patlıcan mı atıyor? Ne atıyor bu? Benim yüzüme bir şey atamazsın. Anladın mı beni? Yok, buradan gideceğiz. Bir de oyunculara da sıkabiliyorum ha. Yerinde dur kardeşim. Bakın oyunculara da sıkıp canını Götürebiliyorum oyunda. Çocuğu ben öldüreceğim. Biri öldürmeyecek çocuğu ben öldüreceğim. Öldüm çocuk. <laughs> Çok komikti. Çocuk geri doğdu, sinirlendi bak. <laughs> Uy, uçuyorum. Niye dondum ya? Eskiden bura hatalıydı, havada dondurup düşürmüyordu. Boşluğa düşebiliyorduk. Şükür o hata düzeltilmiş. Aha, bitirmek üzereyiz. Sağdan soldan, yukarıdan aşağı. Hopa. Ha. Hadi hadi ha ha ha. Hadi hadi bakalım neme takalım. Hadi hadi bakalım neme takalım. Hadi hadi bakalım neme takalım. No. Keşke hilem olsaydı ya. Hileli, hilesiz indirdim ama. Hadi. Yeah. Bir tane yetiyor arkadaşlar bana. Şöyle. Oraya kadar yetmiyor bu, o yüzden böyle koyuyorum. Sonra da atlıyorum. Bu kadar. Burası en kolay yer arkadaşlar. Bana göre. Aramızda zorlananı da vardır. Zorlanmayanı da. Zıpla. Bir tane kolu gitti bile. Eskiden bura çok zordu ha. Görüşürüz. <laughs> Hemen polis arabama bineyim. Kendimi yakalamaya gidiyorum. Bir de arkadaşlar oyunda bir hata var. Şöyle bir hata. Burada böyle böyle sürerken inerseniz karakteriniz böyle asılı kalıyor. Reset atarsanız da en baştan oyundan çıkıp yapmanız gerekiyor.
Çok kolay. Basit. Buralar benim için çok kolay diyordum. Acaba arabayı uçurup içindeyken buradan kaçabilir miyim? Hadi, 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 hadi be, hadi. Heh. Hadi, hoba. Hoba, o. Biraz bir an atlayamayacağım sandım ha. Hop. Bir an düşüyordum. Çünkü en azından en aşağı düşmedim. Buralar biraz zorladı. Neyse hadi geçelim ve oyun bitsin. Helikopter, helikopter, kopter, kopter. Niye ben polis oldum şimdi? Neyse arkadaşlar. Görüşürüz ve bay bay.